Selam gençler. Şimdi Brawl Pass'i bitirdim ya. Mega kutular dışında kalan kutuların hepsini açacağız sizlerle birlikte. Güzel bir şey çıkarsa inşallah çıksın lan. Şimdi açmaya başlayalım. Hadi. Ya şu savaş kutularından hiçbir şey beklemiyorum. Oo! Bu iyi bir şey. Büyük kutu. Budur ya. Şiki şiki on on yeah. Budur bebeğim. Gale. Herkes de vardı. Ben de çıkarttım şimdi. Dur bir foto alayım. Devam ediyoruz. Ve çıkmadı. Tamam. Bir şeyler çıkacak eminim. Güzel bir kutu. Son birkaç kutu. Ve bir şey çıkmadı sanırım, evet. En iyi Gale çıktı lan, çok iyi. Bak. Neredeyse her kutu açtığımda bir karakter çıkıyor oğlum, çok iyi ya. Valla. Ve bitti. O daha varmış. Ha bu son kutu. Ha bu da bu. Bonus büyük kutu. İki tane büyük kutu kaldı. Bak büyük kutudan 4 yazdığı zaman aha tamam çıkmadı. Oh, çıktı. Oh yeah. Budur bebeğim.
What does this button do?
Budur. Aslında destansı da olsun.
Slow and steady wins the race. <laughs>
Kromatik sonuçta. Neyse gençler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki bunun gibi bir sürü daha içerik gelecek. Görüşürüz. Bye bye.